Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Kanalımızda en çok izlenen videolardan biriyle beraberiz. Klan savaşını çekeceğiz. Evet, yendik klan savaşını, yeni bir savaş daha başlattık üstüne. Bakalım nasıl olmuş klan savaşımız. Ya biz yenilgimiz çok ama karşımıza çıkan rakipler gerçekten. Şöyle göstereyim. Son dakikada savaşı çektim mi? Çekmedim. Şanssızlığı kaybettik. O da dev bomba yakalandı. Birinci saldırısı yapmıştık. İşte zaten biz ilk şu genellikle ilk 1 ve 2, genellikle 1'den her zaman 2 yıldız. 3'e gitmez, bu sefer kötü bir savaş oldu. Böyle bir köyde ikizlerlerin seviyesi yüksekti. Yani köy binası 7'yi bayağı fulllemiş yani. Aslında çok fulllemiş. Bir büyücüye basmış, bir havan basmış. Okçu kraliçeyi almış işte. Hiç okçusunu geçirmemiş, topunu basmamış. Ama X yerlerini güzel basmış yani. Ona diyecek bir şey yok. Yenildik işte. Yeni savaş başlattık. Bunun da videosunu çekeceğim inşallah. Biz ondan önceki şuna bakacağız. 26'ya 19. İlk üçümüze saldırı olmadı. Bana, abimize, Niyazi'ye olmadı. Onun dışında 9 dışında bütün kısmı fullediler. 2'ye saldırdım. Ben 2'yi de normalde fulllememiz lazım. Orada bir hata yaptık. Olsun. Ya ben ejderha saldırısı yapmıyorum. Ki 2'de yaptım ama onun dışında yapmıyorum genellikle. Evet. Bakalım. Ejderha saldırısı yaptık gene. Okçu kraliçe 2'ye bastık. Bunu 5'e kadar götüreceğiz özellik için. Çok rahatça fullledik. Hızlandıracağım hemencik. Kankasına bir seviye ejderha çıktı. Onun dışında fullledik bakalım. Hemencik geçeceğim. Bunu da geçeceğim.
Bu savaşı ben yaptım. İlk bu arada cadı açıldı işte. Bir saat sonra bu savaşı yaptık. İlk cadı kullanışımız. Yani o hesapta ilk cadı kullanışımız. O yüzden bizim için özel bir anlamı var bu savaşın. Ve fullledik zaten, çok kolaydı. Etrafa birer okçu işte. Zaten PK'ya saldırdığımız için Klan Kalesi'ne pek dikkat etmeye gerek yok. Çünkü PK Klan Kalesi'ne geri dönecektir. Ama bir balon saldırısı yapsak ya da binicinin hepsi orada uçacaktır. Patlayacaktır. İlk etrafı açtım. Şöyle etrafa kaymasınlar diye PK falan. Şu depoyu yok ettikten sonra içeri atmış olmam lazım. Duvar yıkıcı yok çünkü duvarların seviyesi düşük ya. Karşımızda 8 ya da hangi köydeyse tamamen full geçen şeyler yok. Evet, cadımızı attık ilk. İki seviyede sonlanıyor, daha bir seviye bizimki olsun. O da ejderha çıkması birazcık şey oldu. O yüzden şifa büyüsü attık ve büyücüler zaten onu çok kolayca indirdi. Okçu kraliçe sağdan temizliyor. Barbar kralı içeride mi o? O sırada yoktu. O ölmüştü. Unuttuk onu unuttum yani almayı. Ama gene de çok rahatça yüzledim. Orada bir öfke attım. Büyücüler şuradan dışarıdaki toplayıcıyı aldı. İşte oradan bayağı şey yaptı. Şurada bir tane geberdi. Tek başına kaldı. Gebermiş olması lazım. O gebermemiş o. Geberdi mi? Son anda ölmüş. Onun dışında zaten fullenecek. Hala 2 PK var. Büyücü var. Cadı hayatta. Zaten okçu kraliçe buradan fulledi. Arkasında da 3-4 tane büyücü önünde. Büyücüler de döndü. Bir tek depo kaldı işte. O dışarı PK büyücü alacak onu. Cadı gene gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şey bence. Bir PK saldırısı daha. PK'nız bir seviyesi bence güzel bir saldırı. Hemencik izleyerek. Golem yok. PK 22 büyücü. 4 PK var. O neden öyle oldu? Ben bir tane PK'yı fazla bastım. Yani 5 PK'ya daldım, çok manyak bir şey oldu ama. İşte bir yıldızda kaldı. Çünkü büyücülerin hepsi öldü. O bir tane PK yerine okçu basacaktım. PK fazla olunca okçuyu basamadım. Büyücü kullandım. 5 tane falan. Evet, onu aldı orada. Sonra nereden geldim? Şurada bir yerden. Aha, ne oldu buna? Ha.
Yani 1,5 dakika kaldı zaten. Bunu şey olsa zaman yetmez. Onu da yaptım şöyle, şu dağılmasın diye etrafı açıp temizlemeye çalıştım da. Yine de şuradan hemen çıkış yaptım. O yüzden içeri soktum 3 PK'yı. Şunlar da şuradan içeri döndü. Barbarkaya falan. O çok güzel oldu. Çift tarafı temizledim. Az çok bir şeyler yaptım ben onda. O da şey çıkınca, Tesla çıkınca Pekka öldü zaten. Bu da bir tanesinin canı az, diğeri içeride. Ya burada bir tek Pekka kaldı. Büyücüm yok hayatta. Pekka da öldü şimdi. Yani bu köy fullenmez bundan sonra. Ki fullenmedi de zaten. Şu an bir şeyler yazıyorlar, bakamayacağım. Ne göstereyim? Onun dışında işte şifacı saldırısı falan. Ejderha, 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 ejder. Bir de şuna bakalım. Ben de bir ejderha birinci saldırısı yaptım. O zaman iksirim yoktu. Burada biniciyi nasıl kullanmamamız gerektiğini göstereceğim. İlk biniciyi çok geç attım. Ya D bombaya yakalanır. Adam şuraya D bomba koymuş ya. Olmaz ki. Şu ejderhaya çok vakit kaybettim. Bir defa bir okçu attım. Sonra birinciye şuradan attım şöyle. 32 birinci klan kalesinde 5 tane birinci var. Oh my god. Şu an videonun içine ettik. 8 dakikalık video. 7. dakikada gitti. Çok nadir internetim böyle gidiyor ama yapacak bir şey yok. Ya da devam etmeyelim. Burada keselim videoyu. Zaten az çok gördünüz. Kazandık da savaşı. Ya ben baktım genellikle bu Clash of Clans'ta en çok klan savaşları falan izleniyor. Çünkü taktik. Bundan sonra biz de taktiğe başlayacağız. Hani köy binası 8'de GoVP saldırısı yapacağız. GoVP olmuyor yani. Cadı olmuyor çünkü. İşte PK, Golem nedir yapacağız. Büyücü bir şey yapacağız. Farming yapacağız bakın. Onu da hemen göstereyim. İn aşağı. Hadi. Hı.
Evet. Bayağı ganimet kastım. Ki bunlar kupa kasmak için yaptığım şeylerdi, savaşlardı. Kupa kasarken de ganimet kupa kasmak binasını alırken bir iki tane depoya girdim işte orada. Ve güzel bir şey daha oyunda olmaya başladı da. Ejderhayı 3'e bastım. Bundan sonra ejderha saldırısı olacak. Ben ejderhayı bu yüzden kullanıyorum. Yani imkanım varken o ejderhayı basamıyorsam benim bir önemi kalmamıştır mesela. Büyücüyü de kullanmak istemiyorum çünkü 5'e basmam lazım büyücüyü. Bu öfkeyi soyacağız işte. Bunu 5 yapacağız. 6 olmuyor büyük ihtimal. Bunu 3'e basabiliyorsak 3 yapacağız. Bunu 3 yapacağız. Çok şey yapacağız. Zamanla hepsi bize teker teker girecek işte. Anam anam. Bakın şöyle yanlışlıkla duvarı açmayın. Bütün deponuzdaki altın gider. Ben bu düzeni yaptım aslında. Hani bu 3 havanlı düzende kendim böyle dörtlü düzenledim, böyle değişiklikler yaptım. Şurada Tesla ve dev bomba kalmadığı için kalan duvarların hepsini de bu şekilde yaptım. İşte bir topumuz bir okçu kulemiz 9'du. Diğerlerini yavaş yavaş basıyorum. Bizi izleyin lan. İzleyin lan. Bizim çok az izleniyoruz. Abonemiz de yok. 8 bin 9 bin var. Az zamanla olacak bunlar da eminim. Ben şu an video çekiyor mu bu? Aa, çekiyor. Tamam o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Destek olun.